Ah. Sabahtan beri çaylık temizliyorum. Ah. Ha bu gömlek su diyor. Komple ter. Gözüm kör olsun bak, her tarafı sudur ya. Arkası onun. Hep ter. Hı. Çaylık temizleyeyim ha burayı. Abi çaylığı çek. Havlular temizleyeyim şimdi abi güneşin altına. Daha bitmedi. Daha toplanacak. Gidip on sekiz liraya çayı satacağım. Yılmaz Katmer de haca gidiyor. Hakkınızı helal edin diyor. Ben şimdi hakkımı helal edeceğim öyle mi? on sekiz liraya çayı satsam, yirmi beş liralık çayı on sekiz liraya satsam hakkımı helal edeceğim sana öyle mi? Değil haca. Göğe yükselsen sana hakkımı helal eder miyim? Perişan ettiniz bizi. Yazık günah değil mi bize yani? Bunu, böyle, böyle bir şey olabilir mi ya? Ayıptı, günahtı ya. Çayı ne hale götürdünüz ya? Önceden Çobanoğlu vardı. Ben çocuk idim, Çobanoğlu vardı. Oftan gelirdi. Adamın eline çanta peşin para. Bir kuruş eksiğini almazdı çayı. Çantayı açardı, kaç kilo şu kadar verirdi paranı, gönderirdi seni eve. Şimdi ne oldu bu çaya da böyle oldu? Ben çaycı değilim. Ben, ben daha iki üç ton çayım önemli değil ama yani ona aynı ona aynı. Ayıptır, günahtır ya. Vallahi günahtır ya. Ne hacılığından bahsediyorsun ya? Ne hakkından bahsediyorsun ya? Şimdi sağ, ha bu, ha bu teri sağ ben sana nasıl helal edeceğim ya? Ardeşenler pazarları beğenmez. Bizden yüz bin kat daha adamdı. Adam aldı çay servisini götürdü Çaykur'un önüne döktü oraya. Hanginiz o kadar göt var? Götürdü dök onu Çaykur'un önüne çayı. Ede de protesto. Yok komünist öyle. Yok öyle öyle. Yok böyle öyle. Lan sizden bin kat adamdı la.